Mourinho'dan Fenerbahçe itirafı, hata yaptım. Fenerbahçe'den ayrılarak Benfica'nın başına geçen Jose Mourinho, imza töreninde dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Tecrübeli çalıştırıcı, Fenerbahçe'ye gitmek bir hataydı ama son güne kadar elimden geleni yaptım, ifadelerini kullandı. Benfica, Şampiyonlar Ligi'nde Karabağ elenmenin ardından teknik direktör Bruno Lage ile yollarını ayırmış ve yerine Mourinho ile iki yıllık sözleşme imzalamıştı. Çok fazla duygu var. Basın toplantısının başında duygusal anlar yaşayan Mourinho şöyle konuştu. Yoğun duygular içindeyim, ancak tecrübem bunları kontrol etmemi sağlıyor. Bana güvenen herkese teşekkür ediyorum. Portekizli biri olarak Benfica'nın tarihini ve kültürünü bilmemek mümkün değil. Fakat bu duyguları bir kenara bırakıp işime odaklanmalıyım. Kariyerimi kutlamaya gelmedim. yirmi beş yıldır dünyanın en büyük kulüplerinde görev aldığını hatırlatan Mourinho. Ben kariyerimi kutlamak için burada değilim. Bir teknik direktörün keyif aldığı şeylere odaklanmak istiyorum. Artık egomdan çok, başkalarına vereceğim mutluluğa odaklanan bir dönemdeyim, dedi. Hiçbir kulüp Benfica kadar motive etmedi. Benfica'yı çalıştırmanın kendisini farklı bir seviyeye taşıdığını vurgulayan Portekizli teknik adam. Çalıştığım hiçbir kulüp beni Benfica kadar motive etmedi. Taraftarlara söz veriyorum, Benfica için yaşayacağım ve çalışacağım. Bu camianın bir parçası olmak büyük bir onur, ifadelerini kullandı. Kazanmamız gerekiyor, bu D N A'mızda var. Mourinho, Benfica'nın kültürünün kazanmak olduğunu belirtti. Benfica'nın D N A'sı kazanmaktır. Bu kültürle, bu mentaliteyle kendimi özdeşleştiriyorum. Futbolu seven bu insanları temsil etmek bizim sorumluluğumuz. Taraftarlarımızın tutkusu bana ilham veriyor, dedi. Gerçek Benfica, Fenerbahçe maçındaki gibi. Tecrübeli çalıştırıcı sözlerine şöyle devam etti. Her zaman kazanamayabiliriz ama Benfica, İstanbul'da Fenerbahçe'ye karşı on kişiyle oynayıp pozitif sonuç alan takımdır. İşte bu Benfica ile kendimi özdeşleştiriyorum. Önümüzde kırk sekiz saat içinde bir maç var ve hedeflerimi belirlerken hem taktiksel hem de duygusal açıdan çok dikkatli olmalıyım. Fenerbahçe'de imkansızdı. Fenerbahçe dönemiyle ilgili dikkat çeken ifadeler kullanan Mourinho, transfer konusunda yaşadığı sıkıntılara değindi. Oradayken dört stoperle oynamak istiyordum ama ayrıldıktan sonra kulüp beş transfer yaptı.
Benim dönemimde mümkün değildi. Yine de elimdeki kadroya uyum sağlamaya çalıştım. Benfica ise transferde çok başarılı iş çıkardı, dedi. Fenerbahçe'ye gitmek bir hataydı. Şampiyonluk sözü verip vermeyeceği sorulan Mourinho şu yanıtı verdi. Sözler kolaydır ama Benfica'nın şampiyonluk için gereken her şeye sahip olduğuna inanıyorum. Bu bir vaat değil, bir inanç. Kariyerim boyunca birçok farklı ülkede çalıştım, yanlış tercihler de yaptım. Fenerbahçe'ye gitmek hataydı ama son güne kadar tüm enerjimi verdim. Benfica'yı çalıştırmak ise kariyerimde tekrar kendi seviyeme dönüş anlamına geliyor.